Tekrardan bu işletmemiz Şavşat'ımıza, Şavşat vatandaşımıza hayırlı olması dilekleriyle tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazançlar nasip etsin.
Şavşat'a yakışır bir iş yeri açmışlar. Tabii ki Şavşat'ta güzel hizmetler verecek. Biz şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Bol kazançlı günler diliyoruz. Sağ olsunlar.
Hayırlı olsun. Evet. Hayırlı olsun tekrardan. Hayırlı olsun. Arkadaşlar kolay gelsin. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun tekrardan. Şu anda et döner, tavuk döner var herhalde. Evet. İskender'iniz var. Bir İskender yiyelim o zaman.
Şu anda mekanımızın açılışını yaptık. Gerçekten Şavşat'a yakışan bir mekan olmuş. Aynı zamanda lezzet de çok çok güzel. Sadece lezzetin ve aynı zamanda vatandaş hizmet vermesinin yanında aynı zamanda vatandaşlarımıza ve Şavşat'ımıza bir istihdam da sağladı bu mekan. O yüzden tekrardan Şavşat'ımıza ve mekan sahiplerine hayırlı olsun dileklerimi sunuyorum.
Çok güzel, çok beğendim. İnşallah çok güzel bir satışı olur. Şavşat'ımız için büyük bir kazanç bence böyle yerlerin açılması. Başarılar diliyoruz. Esnafımızın kazanmasını istiyoruz.
Şavşat için güzel bir marka, yeni bir marka. Vizyon sahibi arkadaşlar burada yeni bir işletme açtı. Bu vesileyle hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar diliyorum. <clears throat> Sonuçta Şavşat'ın güzel bir markası oldu. Hepimiz buna sevindik. Yeni istihdam sahası olmuş oluyor. Tahminimce 5-6-7 kişi civarında bir personel oluşturacak. Şavşat'a tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Biz de mutlu olduk. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlara. Hepinize kolay gelsin diyorum.
Şavşat en ucra yer olmasına rağmen böyle bir markanın burada olması ben de mutluluk duyuyorum bu anlamda. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah bu sıkıntılı süreçlerin de bir an önce biterek güzel günlerde birlikte Şavşat'ta olmak dileğiyle tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
İş yeri sahiplerine ve Şavşat'ımıza hayırlı olsun diyorum.
Sevgili seyirciler, şu anda Artvin'in Şavşat ilçesindeyiz ve burada yeni bir markayla buluştu Şavşat. Bu markayı Şavşat'ta buluşturan genç kardeşlerimizle birlikteyiz. İşte böyle olmalı memleketimin gençleri, işte böyle olmalı, insana iş vermeli, aş vermeli. Kendileri de bu memlekette kalıp burada iş yapmalı. Bir tanıyalım kendilerini ve duygu ve düşüncelerini alalım.
Açılışımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ben Ali Gürkan Topçu, 13 Aralık 2000 Sakarya doğumluyum. Doğduktan sonra Artvin Şavşat'a yerleşmişiz. Zaten ailem de Şavşat Yavuzköylüdür.
O günden beri babamın dükkanıyla ticarete başladık. Bir de açılışımıza katıldığınız için siz Nurbay Bey'e çok teşekkür ediyorum. Artvin Şavşat'ımıza bu hot döneri buluşturmaktan ötürü çok gururluyuz. Şavşat'ımızın eksikliğini gördük ve böyle bir yatırım yapmaya karar verdik. Burada 10 kişiyle ve daha fazlasına ekmek kapısı oldu. Şavşat'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Açılışımıza katılan ilçe kaymakamımız, belediye başkanımız, emniyet amirimiz, garnizon komutanımız, bunlar kendilerine çok teşekkür ediyorum. Tüm vatandaşlarımızı da buraya bekliyoruz. Gelsinler, lezzetimizi görsünler.
Öncelikle açılışımıza gelen bütün ilçe kaymakamım olsun, belediye başkanım ve devlet kurum amirlerim olmak üzere halkıma çok teşekkür ediyorum. Benim adım Volkan Parlak. İşletmenin hissedarıyım. Bir de ortağım var, Ali Ürkan Topçu. Biz dışarı çıkmak yerine Şavşat için bir yatırım yapmayı düşündük ve Şavşat'a kalıcı bir yatırım olsun diye bu işletmeyi açtık. Burada 10 küsür çalışana, personele hizmet vermekteyiz. Şavşat için hayırlı uğurlu olsun.